Dream League ve FIFA oyuncuları hoş geldiniz. Bugün Liverpool Manchester City mücadelesini anlatacağız. Müthiş maç olacak. Gerçekten iki dev takım karşı karşıya. Zorlu mücadele başladı. Silva, Firmino, Ruben Dias şimdi gönderdi. Jota, Jota. İçeriye Diaz sıyrıldı. Karşı karşıya Diaz, şut ve top ağlarda. Liverpool 1-0 öne geçti. Erken bir gol. Müthiş bir gol. Organize geldiler. Top ağlarda gol. Maç yeniden başladı. De Bruyne. Müthiş pas. Mahrez baktı içeri. Alexander Arnold. Thiago Alcantara şimdi bıraktı Jota'nın önüne. Jota baktı içeri. Arka tarafa doğru Diaz'a gelmeden kafa vuruşu geldi. Haaland. Bernardo Silva. Müthiş pas Haaland'a. Haaland son anda Robertson. Rodri atak sürecek mi? Hayır. İçeriye Haaland dokundu kaleci. Rodri. Kaleye baktı, şut Alisson Becker. Mahrez şimdi gönderdi. Sol kanada şut geldi, kaleci Alisson. Korner. Müthiş vurdu Bernardo Silva. Orta içeriye. Kafa vuruşu, dönen top, bir şut ve top ağlarda gol. Rodri. Beraberlik golü Rodri'den. Fabinho ve ilk yarı sona erdi. Liverpool 1, Manchester City 1. Liverpool maça başladı. Şimdi pas Firmino'ya. Firmino içeri, Ruben Dias. Kafa vuruşu geldi ve top ağlara gitti, gol. Luis Diaz. Liverpool öne geçti. 56. dakika. Liverpool'un üstünlüğü devam ediyor. Nerede Alexander Arnold? Müthiş müdahale. Firmino. Yine Firmino Jota'dan önce gönderdi şimdi Luis Diaz. Diaz girdi ceza sahasına. Orta. Firmino çevirdi Jota. Şut dışarı gitti. Mutlak gol şansını değerlendiremiyor Liverpool. Jota. İçeriye Firmino, kafa geldi. Offside. Top az farkla dışarıda ama offside bayrağı havadaydı Firmino'nun vuruşunda.
Haaland. Şimdi pas Rodri. Rodri'den Phillips'e. Müthiş pas. Grealish şut geldi. Bir pas daha Haaland döndü vurdu Matip. Kapattılar orayı. Şimdi Thiago. Söktü aldı orada. Haaland. Foden. Gol arıyor City. Grealish. Şut geldi çok kötü. Jack Grealish çok kötü vurdu. Thiago. Şimdi Firmino'ya müthiş pas geldi. Roberto Firmino karşı karşıya. Firmino içeri çevirdi. Diaz şut ve top ağlara gitti. 90+2 maç sona erdi. Liverpool 4, Manchester City 1. Mücadele sona erdi arkadaşlar. Rakip kaçtı. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.